Before we start, I would like to inform you about our program. Inshallah, our program will start with Tilavetul Quran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, değerli misafirlerimiz, kıymetli öğrencilerimiz, hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku sallama, maza da mata, manya da yara, ɗalibanmu duka muna muku sallama, sannunku da zuwa, sannunku da halartar wannan program.
Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallahi men âmene billahi vel yevmil âhiri ve egâmes salâte ve âtez zekâte ve lem yahşâ illallâhe fe'asâ ulâike en yekûnü minel muhtedîn buyurmaktadır. Mealen Cenab-ı Hak ayeti kerimede Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını kılan, zekatını veren, Allah'tan başkasından da korkmayan kimseler imar ederler. İşte hidayet üzere oldukları umulanlar bunlardır buyurmaktadır.
İnşallah ümit ediyoruz ki Cenab-ı Hak bu ayeti kerimenin müjdesine, bu eserin burada yapılmasına, alınmasına vesile olan başta merhume Rumeysa Konuksever kardeşimizi ve onun ailesini inşallah bu ayeti kerimenin müjdesine nail mazhar eylesin. Hazreti Allah bizlere salih bir hayat yaşamayı, salih ameller işlemeyi ve salih dostlar edinmeyi, salih bir aileye sahip olabilmeyi nasip eylesin. Merhume Rumeysa Konuksever kardeşimiz bu dünyada şanslı olan kullarından olsa gerek ki, vefatından sonra başta değerli ailesi, annesi, babası ve kardeşleri onun hatırasına sahip çıkarak onun adına bu hayır müessesesini buraya inşa etmiş oldular. Cenab-ı Hak inşallah bu hayırlarını, bu sadaka-i cariyelerini daim eylesin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. İnsan ölünce şu üç ameli dışında bütün amellerinin sevabı kesilir buyuruyor. 1. Sadaka-i cariye. 2. Kendisinden istifade edilen ilim. 3. Arkasından dua eden hayırlı evlat buyurmaktadır. Bu hadis-i şerifin ışığında baktığımızda buranın yapılmasında, alınmasında vesile olan hayır sahipleri, başta merhume Rumeysa Konuksever kardeşimiz genç yaşta hayatını kaybetti. Ama Cenab-ı Hakk'ın sevdiği saliha bir kulu olsa gerek ki böylesine bir hayır müessesesi onun adına yapılması nasip oldu. Sadaka-i cariye olarak inanıyoruz ki kıyamet sabahına kadar bu hayır burada devam edecek. İnşallah burada sizlerin kıymetli evlatları bu müessesede hem dünyevi ilimlerini hem de dini ilimlerini ikmal edecekler. Dini ilimler öğrenecekler, ilim sahibi olacaklar. İnşallah bu müjdeye de mazhar olurlar ve devamında arkasında dua eden hayırlı evlatlar buyuruyor. Evet, Rumeysa kardeşimiz genç bir hanımefendi kardeşimizdi. Daha 30'lu yaşlarındaydı. Daha Cenab-ı Hak ona evlat vermeden, evlenmeden onun ruhunu teslim aldı. Bu dünyadan diğer aleme irtihal etti. Burada okuyan talebelerimiz kılmış oldukları 5 vakit namazın ardından, okumuş oldukları hatmi şeriflerin ardından, günde 3 öğün yedikleri yemeğin ardından yaptıkları nafile ibadetlerin arkasında hep dua edecekler. Onu hayırla yad edecekler. Cenab-ı Hak burada hasıl olan sevabı inşallah onun amel defterlerine kaydeylesin. Ben bu vesileyle başta talebelerimizi, sonrasında da siz kıymetli ailelerini, annelerini, babalarını, kardeşlerini hepinizi çok tebrik ediyorum.
Çok şanslısınız, çok kıymetli evlatlara sahipsiniz. Hem dini ilimleri öğrenirken hem de dünyevi ilimlerini öğreniyorlar. Dünyevi ilimlerini ikmal ediyorlar. İnşallah burada geleceğe en güzel şekilde hazırlanmış olacaklar. Cenab-ı Hak hepsini muvaffak eylesin. Burada sadece bir mescit değil, sadece bir medrese değil, aynı zamanda burada çocuklarımız hem yemeklerini yiyecekler, hem burada ibadet edecekler, hem burada yatacaklar, istirahat edecekler, hem burada temizliklerini yapacaklar, burada abdestlerini alacaklar. Dolayısıyla bizden evvelki nesillerin, ecdadımızın, büyüklerimizin yapmış olduğu bütün hayır eserlerinin, vakıf eserlerini inşallah bu binanın içerisinde cem etmiş olduk. Hepsini bir araya toplamış olduk. Onun için emeği geçen herkese, bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak başta bu eserin yapılmasına vesile olan merhume Rumeysa Konuksever kardeşimizi kabrini pür nur eylesin, makamını cennet eylesin. İnşallah cennet ve cemal ilahi ile müşerref olabilmeyi, müşerref olan kullarından olabilmeyi nasip etsin. Geride kalan ailesine de sabırlar ihsan eylesin. Sağlık, sıhhat, afiyetler versin. Hayırlı ömürler, bol rızıklar ihsan eylesin. Cenab-ı Hak kendilerine de salih ameller işleyebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı günleriniz olsun.
Şöyle önde göstereyim. Ya hem bir tutarken fotoğraf. Konuksever is the brother of.
Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle bana layık, aileme layık gördüğünüz plaket için hocalarıma teşekkür ediyorum.
Ya ce a farko ina muku godiya, babannin da suke nan da babannin da suke nan duka ina muku godiya.
Ve gelen bütün misafirlere hoş geldin diyorum, sefa getirdiniz diyorum. Burada bulunma nedenimiz rahmetli ablamın hatıratını yaşatmak. Buradaki binaya inşallah Rabbim utandırmasın, bol bereketli ve talebeler yetiştirmeyi nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Size selamünaleyküm.
Hayırlı mübarek olsun. Cenab-ı Hak birlikte, beraberlikte nice hizmetlere hepimizi vesile eylesin. İnşallah burada okuyacak talebelerimiz geleceğe iman, İslam üzere yetişirler. Daha nice burada talebeler yetişir. İnşallah daha nice böyle kurumlar açarız. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hayırlı mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bismillah.
أنت مولانا وأنت أكرم الأكرمين، أنت مولانا وأنت أرحم الراحمين، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.